Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta köy yapacağız demiştim ya ben. E onun videolarını çekmedim ama ve yaptım arkadaşlar. Göstereyim size şöyle. Çok güzel yaptım yalnız. Şöyle bakın. Şimdi arkadaşlar gezeceğiz burayı. Köyümüzü. Allah. Şimdi ilk evimi, ilk ben bu evi yaptım. Eşya koymuyorum arkadaşlar. Eşya yoksa yatak koyuyorum. Uzun sürüyor çünkü. Bakın böyle de tarla yaptım. Yani da ağaç koydum. Yolları kürekle yaptım. İşte tavuk. Bu da aynı şekil. Burada, burada tavukları var arkadaşlar bu kişinin. Burası da bakkal arkadaşlar. Böyle kesler var. Gördüğünüz gibi. İlerleyelim. Bakın burada köprü var. Gidiyoruz. Allah. Şöyle. Böyle gidelim böyle mi yoksa dümdüz mü? Dümdüz gidelim bence. Şöyle Allah. Şurayı kıralım ya. Arkadaşlar e, yeni skin yaptım. Yani adam arkadaşlar. Küfür olarak anlatmayın. Skin demek adam demek. Şimdi bakın C J yaptım arkadaşlar. Zombi kafası gibi yaptım. <laughs> G T A San Andreas'taki C J'in skinini yaptım. Şimdi şöyle bakın burada göl gibi bir yer yaptım. Burası da ev arkadaşlar. Böyle bir yer yaptım burayı da. Ee, yanında da tarla var. Köylü de koydum. Arkadaşlar burası da okul. Şura, şurası tahta. Burası da oturan çocuklar oturuyor. Buraya da hoca koydum. Öğretmen burada. Şöyle arkadaşlar garibim, sesim garip gelip bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim, ablam çağırdı. Şimdi e, gribim, o yüzden sesim garip gelebilir. Ne yapıyorum lan? <laughs> Köylüler var arkadaşlar. Ormanı da gezeceğiz. Orman da yaptım. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Çakır sus bağırıyor yine. Şöyle gidelim. Burası yine böyle gidiyoruz arkadaşlar. Bakın daha demin demiştim ya. Durun şimdi söyleyeyim. Böyle gelip yok böyle bir gideyim böyle gideyim demiştim ya, böyle gitmiştim işte orası burası. Ormana gelince orman burası arkadaşlar. Burası boş kalmıştı. Ben buraya dere yapacaktım. Dere yapmadım, direkt orman yaptım. Şöyle gezinelim. Ormanda böyle. Yani şurada da arkadaşlar köylü şey var. Bakın köyleri yapıyor arkadaşlar. Belli olmasın diye ben de halı koydum üzerine.
Eh, yine koyalım. Şöyle. Arkadaşlar aslında ben bunu tamamen böyle video olarak çekecektim de öyle yapmadım. Direkt giriştim. Hayvanlar falan koydum. Şöyle dolaşalım. Neyse arkadaşlar, böyleydi. Dediğim gibi kuş bakışı da yapalım. Şöyle arkadaşlar, dediğim gibi böyleydi köy. Dedim ya. Köyler hiç ayrılmaz yani. Tarlalara bakarlar mı? Aynen bakıyormuşlar. Bakın. Bunu koyacaklar yani. Uyuyalım bize. Birader çık şuradan. Çık. Çık şuradan. Öl lan öl. Tamamdır. Burası da böyle kalsın ya. Kapıyı niye kapatmadınız abi? Şöyle girelim. Aha. Ne ara evlendiniz lan, çocuk yapmışlar. Şöyle uyuyalım. Tarla yapmaya devam etsinler. Zombiler var. Zombileri öldürelim abi. Ölün lan. Bakın devam ediyor. Bu işini yapıyor arkadaşlar. Helal yani, mesleğini yapıyor. Şuraya da ben kapalı yapmıştım. Orayı da açalım. Burası işte. Bunlar açamayacağı için şöyle alalım. Tövbe estağfurullah. Şöyle açalım. Köylerin mesleklerini iyi izleyelim arkadaşlar. Bakın neler yapıyor. Öyle sana ne oluyor la? Yemek verecek zannet. Toprak elimizde her zaman olsun. Bir yere kırdığımızda koyarız. Şimdi geldik şuraya. Bu köyler nedense hep buraya gidiyor. Şş, oğlum işine devam. Devam. Devam, bak burada bir sürü var. Oo, mesleğini yapmıyoruz oğlum siz. Şş, yap hadi. Ok atarım kafana. Neyse devam edelim.
Şuralara da koyalım. Hep oralara gidiyorlar. Köylü yumurtasını koyalım. Hata arkadaşlar bu ya. Bir oyun hatası. Minecraft Pocket Edition'da. Aldığında iki tane veriyor. Bu hata işte. İki tanesini şöyle koyalım. Aa, evlendiler. Aa, sıkıştı şurada. Çıkar. Girdim. Tamamdır. Şöyle koyalım. Bakın şu hemen mesleğini yapmaya başladı. Bazıları yoruluyor da yapmıyor arkadaşlar mesleklerini. Bazıları da işi oluyor da yapmıyor. Veya yoruluyor. Veya yapmak istemiyor. İşte şuraya koymayı unuttum. Geri vites yapıyor. Bazı yerlere koymayı unutuyor. Heh. Aferin sana. İyi ki de delmiş şurayı yapıyor olabilir. Mesleğinden memnun. Aferin, devam et. Sana açlık vereceğim hadi. Yoruldu. Al şunlar, bitti mi elindekiler? Tamam, devam et. Aldı. Ama devam etmiyor abi. Gir içeri gir. Gir koş. Koş gir. İşine devam et hadi. Yoruldu arkadaşlar. Kesin yoruldu. Mesleğine devam ediyorsun hadi. Çıkmak yasak. Bunlar bitmeden iş yok. Lan tamam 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 tamam. Çık defol git. Yeter ki git. Ya manyak bu köylü ya. Koş. Şunları da ben yapayım o zaman. Tam bunlar büyüdüğünde o alır hepsini.
Çalışıyor arkadaşlar onlar yani dediğim gibi. Üst kata kim çıktı lan? Hayır, iki katlı değil ya. Yardım geldi. Şöyle çıkalım. Saat kaç abi? Saat tam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar, dediğim gibi böyle bir köy yaptık. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay, öptüm.